Evet arkadaşlar, akıtma yapıyorum. Şimdi bir tencerem var. Dün birazını yaptığım için az yapacağım. Biraz da kalsın bana. Bunu koydum. Bir dakika, tuzumu almamışım. Bin tane sanki iş yapıyormuşum gibi. Yani bir işte şöyle çorba kaşığı kadar tuz koydum. Bir yudum çay çekeyim. Ben seviyorum pul biber. Şöyle bir kaşık kadar koyuyorum. Bu çok acı olduğu için. <clears throat> Hani ben çıkış kapıma güveniyorum diyen daha fazla koyabilir tabii ki. <clears throat> Su koyduk. Şöyle bir karıştıralım. Baştan yavaş yapın. Un ıslanmadığı için şaldır şaldır oluyor sonra. Biraz <clears throat> kıvamını arttırayım. Kaş yapalım derken göz çıkardık. <clears throat> Biraz olması gerektiğinden fazla cılk oldu. Sorun yok. Malzeme olduktan sonra gırtlağa girecek hiçbir şey ziyan olmaz arkadaşlar. Heh, topladı.
Şimdi tavaya biraz yağ koyacağım arkadaşlar. Yakacağım. Yağ kızdırdıktan sonra da gördüğünüz kıvamı bunları pişireceğim. Şimdi telefonu elime almam lazım. Oh. Hep elimin kılları yanar. Onun için gene yaktık. Ananı avradını. Neyse. Şimdi bu arkadaşın biraz kızışmasını bekleyeceğiz. Bu esnada tek elle yapacağım için bunu da olabildiğince yaklaştırayım ki şunu biraz harlayayım, çabuk kaynasın. Ya kızışsın. Oradan alınca da buraya alacağız. Biraz kızdı, ateşin harını kıstım. Aman konuşamıyorum ha. Bakayım oluyor mu? Evet. Birazdan atarız. Bir iki tane yapacağım arkadaşlar. Zaten devamını sonuna kadar getirmeyeceğim. Kıvamı gördünüz. Şimdi alıyorum. Hop. Şu bir. Hop. İki. Hop. Al sana üç. Ya şekline takılmayın. Biraz evet şekilsiz oluyor. Ama mühim olan gırtlağa gitmesi. Bir dakika. Çevireceğim. Çatalı almamışım. Çok şey kaçırmadınız.
Şöyle ilk damlattığımı çevirteyim ya da fark etmiyor. Birazcık bu çiğliği gitti miydi? Hop. Şöyle hafif kızarması yetiyor bana. Evet. Devam. <coughs> Alevi çok harlı yapmayın arkadaşlar. Şey olmasın. Bu sefer de. Şu fazla suyumu dökeyim. Şunu şuraya alayım. Burası bizim ortak mutfağımız ama tabii benden başka kimse kullanmıyor. Bu katta kalan kişiler olarak bir ben kullanıyorum. Zaten bizim binada iki kişi yemek yapıyor. Diğer arkadaşlar hepsi dışarıdan yiyorlarmış. Mal sahibim öyle söylemişti. Ha bak, gördünüz mü arkadaşlar kıvamı? Hafif kıyı köşe beyazlığı gitti mi benim için ideal. Yani sizin için de ideal o olacak zaten. Ah, oldu. Bak. Bu da oldu. Bu da oldu. Şimdi şunu şöyle kenara alayım. Boşa yanmasın. Şunu biraz kısayım. Evet arkadaşlar. Malzeme bu. Yapan da bu. Yaparsanız afiyet olsun.